Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Yarışma programı Survivor ile adını geniş kitlelere duyuran ve sunuculuk kariyerinde hızla ilerleyen sunucu, oyuncu ve müzisyen Murat Ceylan trafik kazası geçirdi. Murat Ceylan kaza geçirdiğini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Sağlık durumunun iyi olduğunu söyleyen Ceylan, Instagram hesabının hikaye bölümünden yayınladığı paylaşımda aracını kamyonetin altından çıkarıldığını belirtti. Ceylan yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Dün endişelenecek bir şeyim olmamasına karşın bir kaza geçirdim mesajını paylaştı.